Merhaba, kanalınıza hoş geldiniz. Bugün kendimizin on yıl sonraki haliyle buluşmaya gidiyoruz. Buluşma yolculuğumuz oldukça önemli. Çünkü yaşamın hızlı akışı içinde genellikle nerede olduğumuzu ve nereye gittiğimizi fark edemeyip gözden kaçırabiliyoruz. Bu meditasyon bize gelecekteki potansiyelimizi görme, hedeflerimizi, değerlerimizi gözden geçirme ve yaşam yolculuğumuzda hangi adımları atmamız gerektiğini fark etme fırsatı sunuyor. Şöyle bir düşün. on yıl sonraki halinle bağlantı kurarak bugün yapabileceğin seçimlerin ve değişikliklerin uzun vadede seni nasıl etkileyebileceğini anlayabilirsin. Bu sadece bir hayal değil, aynı zamanda bilinçaltını, arzularını, korkularını ve hedeflerini ortaya çıkaran güçlü bir içsel çalışma. Gelecekteki benliğinden rehberlik almak, hayatındaki bilinçli seçimlerini ve yönünü yeniden düzenlemene yardımcı olabilir. Unutma ki gelecek bugünden şekillenmeye başlar. Bugün bu meditasyonla kendine biraz zaman ayırarak içsel bilgelik ve rehberliğine kulak verebilir ve gelecekteki en üst haline bağlantı kurabilirsin. Bu deneyim kendi yaşam yolculuğunu daha bilinçli ve kararlı bir şekilde şekillendirmene yardımcı olabilir. Hazırsan on yıl sonraki halini daha fazla bekletmeyelim ve meditasyona başlayalım. Hazır olduğunda gözlerini kapatabilirsin. Derin nefesler alıp derin nefesler veriyorsun. Şimdi meditasyon için bir niyet belirleyelim. Lütfen benden sonra içinden veya sesli olarak tekrar et. on yıl sonraki kendimle bağlantı kurmaya niyet ediyorum. Kalbimi açıyorum. Bu niyetin gücüyle ve nefeslerimizin sakinleştirici etkisiyle bir süre buradayız.
Gözler hala kapalıyken önünde bir yol hayal et. Yola ve yolun etrafındakilere bak. Merakımız ve keşfetme isteğimizle yolculuğumuza başlayabiliriz. Şimdi bu yola ilk adımını at. Yolda yürümeye başla. Her adımında bir yere ulaştığını hisset. Her adım ne olduğunu bilmesen de gittiğin bir yer olduğuna dair inancını kuvvetlendiriyor. Bedenindeki, etrafındaki enerjiler çok yoğun. İlerliyorsun. Yolun sonunun bir yere vardığını fark et. Geldiğin yolla aynı olmak zorunda değil. Ya da ilk adım attığın yerle de aynı olmak zorunda değil. Ve etraf şekilleniyor. Neredesin? Çevrende neler var? Bir sahil kenarında mısın? Bir şehirde misin? Bir köyde misin? Belki de evdesin.
Bunların hepsini fark etmeye çalış. O an hissettiğin her şeyiyle detaylandır bu resmi. Resim gittikçe hareketli bir hale geliyor. Orada olmana rağmen her şeye dışarıdan baktığını fark et. Bu hayat senin, bu hayatın içindesin. Ama şu anlık sadece izliyorsun. İzlediğin bu görselde kendini fark et. Oradasın. Nasıl görünüyorsun? Mesela kıyafetin ne renk? Ne giymişsin? Kendine bir süre uzaktan bak. Şimdi baktığın o kişi kendin de seni fark ediyor. Sana bakıyor ve göz göze geliyorsunuz. Nasıl hissediyorsun? Sen şu anda on yıl sonraki halinle karşılaştın. on yıl sonraki halinle yan yanasın. Birbirinize bakıyorsunuz. Gülümsüyorsunuz birbirinize. on yıl sonraki halin sana bir şey söylüyor. İlk olarak ne dedi? Şimdi Konuş onunla. Ben senin on yıl önceki halinim. Bugüne geri dönüp bana bir tavsiye versen ne söylerdin? Şu an bu noktaya gelmek için hangi adımları attın? Soruları sorarken zihninle değil, sadece içsel sesini dinleyip bu soruların cevaplarının gelmesine izin ver. Senin eklemek istediğin bir soru var mı? Varsa bunu da sorabilirsin. Bir süre on yıl sonraki sen ve şu anki halinin sohbet etmelerine izin ver.
Şimdi on yıl sonraki kendine sarılmanı istiyorum. Kocaman sarıl ve ona teşekkür et. O da aynı şekilde bütün bu yollardan gelen bugünkü sana sarılıyor. Dönüş yolculuğuna geçmeden önce o anın enerjilerini hisset. Duyduğun cümleleri hatırla. Aldığın tüm mesajları içselleştir. Dönüş yolculuğu için yavaşça geldiğin yola yönel. Bu bir geri dönüş değil. Zaten her şey tam olarak şu anda gerçekleşiyor. Buna inan. Enerjileri bedenine topla ve yavaşça bedenini hissetmeye başla. Nefeslerini hatırla ve nefeslerini yeniden derinleştir. Bu meditasyonda kurduğun bağlantılar her zaman seninle. Bunu unutma. Yavaşça şu anda bulunduğun alanı fark et. Bu anının seslerini, etrafı hissetmeye, algılamaya başla. Hazır olduğunda gözlerini açabilirsin. Bu meditasyondaki deneyimlerini meditasyon sonrasında not almak güzel bir tercih olabilir. Kalbin nasıl isterse. Diğer meditasyonlarda görüşmek üzere.